Kıymetli hemşehrilerim, şu an Bahçecik Mahallesi'ndeyiz. Bahçecik Mahallemizde yaklaşık altı buçuk dönüm üzerine kurulu bir parkın inşaatının sonlarına gelmiş bulunuyoruz. Arkamda görüldüğü gibi çocuk oyun grupları, fitness alanları, yürüyüş alanları ve yeşil alanlarıyla Bahçecik Mahallemizin çehresini değiştirecek büyük bir eseri yakın zamanda halkımızın hizmetine, Bahçecikli vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin hizmetine açacağız. Bu emek için bütün park bahçe ekiplerimize, tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz her noktada, her alanda halkla beraber halkın yanında olacağız. Şehrimizin yeniden inşaat sürecini hızlı bir şekilde tamamlayacağız.
Daha önce buralar e, atık alanı durumundaydı. Kirli sular e, ve daha sonra da kendilerinden e, oluşan sivrisinekler, haşeratlardan e, bizi kurtardı kendisi. Buradan e, bütün e, mahallemin adına, Adıyamanlar adına kendilerine şükranlarımı sunuyor. Teşekkür ederim.